Sayın Abdurrahman Tutdere. Sayın Tutdere, buyurun lütfen.
Teşekkür ediyorum. Sayın Bakan, Sayın Başkan, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin, eğitim sisteminin içinde bulunduğu sıkıntıları, sorunları, öğretmenlerimizin sorunlarını, öğrencilerimizin sorunlarını partimizin komisyon üyeleri, Sayın Türeli ve diğer arkadaşlarımız ifade ettiler. Ben de deprem geçirmiş bir ilin milletvekili olarak deprem kentlerindeki bir takım sorunları Sayın Bakanım sizlere aktarmak istiyorum. Sayın Bakan, deprem illerinde özellikle özel eğitim kurumların, kurumlarında çalışan öğretmenlerin ciddi sorunları var. Size takdir edersiniz ki özel özel öğretim, yani dershane öğret bu evet öğretim. Ee, şimdi burada çok sayıda okul yıkıldı. Çok sayıda dershane yıkıldı. Çoğu az, ağır hasarlı ve burada çalışan öğretmenlerimiz vardı. Eğitim camiasının neferleri vardı. Bunlar sizin teşkilatının birer mensubu sayılırlar. Ama şu anda bu öğretmenlere ilişkin bakanlığınızca bugüne kadar herhangi bir açıklama yapılmadı. Ne olacak? Bu öğretmenler sizlerden e, sınavsız bir şekilde kadroya alınmalarını bekliyorlar. Gerçekten yetişmiş bir insan gücü var ortada ve bu insan gücünün telef olmaması lazım ve bu öğretmenlerimizin bir şekilde eğitim sisteminin içine alınıp e, ülkelerine faydalı hizmetler üretmelerinin yolunun açılması lazım. Ben bu alandaki bütün öğretmenler adına bu talebi size iletiyorum. Bütün aileleri de öğretmenler de sizden bu konuda bir çalışma bekliyor. Bunun dışında Sayın Bakan, özellikle deprem illerinde öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu, siz de takdir edersiniz ki konteyner kentlerde yaşıyorlar ve yaşamak zorunda kalıyorlar. Zaten konteyner kentlerin fiziki şartları çok olumsuz. Kalabalık aileler bir arada yaşıyor. Çocuklarımızın ders çalışacak ortamları yok. Yeteri kadar kütüphane, yeteri kadar çalışma ofisleri de açılmadı. Bu konuda bakanlığınızın özellikle konteyner kentlerde gerekirse bir inceleme yaptırmak suretiyle buradaki öğrencilerin ders çalışma imkanlarını yerinde tespit etmesini talep ediyorum. Konteyner kentlerin büyük bir çoğunda internet yok. İnternet olmadan da öğrencilerimizin e, derslerini, çalışmaları veya ödevlerini yapmalarının da imkanı yok. Bu internet konusunda ilgili bakanlıklarla da gerekirse bir işbirliği yapmak suretiyle bu sorunun da giderilmesini bekliyoruz. Bunun dışında benim seçim bölgem Adıyaman'da da bu sorun var. Diğer deprem illerinde de var. Okullarda temiz suya erişim sorunu var. Şebeke suları içilmiyor. Öğrenciler yoğunluklu olarak kalabalık bir şekilde bulunuyorlar ve te, okullarda temiz suya erişim konusunda tedbir almanızı istiyoruz. Çocuklarımızın bu konudaki mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Sayın Bakan, bir konuda sizlere teşekkür etmek istiyorum. Özellikle seçim bölgem olan Adıyaman'da geçen yapmış olduğunuz ziyarette on beş adet yirmi dört derslikli okullar yapılması konusunda emlak konutla bir anlaşma, bir protokol imzaladınız. Bu gerçekten çok anlamlı oldu. Biz de bu işin takipçisi olacağız. Dileğimiz kısa süre içerisinde bu protokolün gereğinin yapılması ve bu okulların açılmasıdır.
Bunun dışında seçim bölgemde yine sizin bakanlığınızın yetkisinde olan bir takım ihtiyaçlar var. Ben bunları da size aktarmak istiyorum. Adıyaman'da özellikle Adıyaman Lisesi ve Adıyaman Merkez Anadolu Lisesi yıkıldı. Adıyaman Lisesi Adıyaman'la özdeşleşen bir lise. Gerçekten bütün Adıyamanların e, gönlünde başka bir yeri vardı. O okulumuzun tabelasının bugün inmiş olması hepimizi derinden üzüyor. E, bu iki okulumuzun bir an evvel yatırım programına alınması ve bu liselerimizin yapılmasını bütün Adıyaman halkı bekliyor. Siz böyle bir çalışma yaparsanız belki bizim yaralarımızı biraz hafifletmiş olursunuz. Aynı şekilde öğretmen evinde de problemler var. Öğretmen evimiz yarım kaldı. İnşallah bu bütçeden öğretmen evinin yapılması konusunda da bir ödenek aktarırsınız ve en azından deprem bölgesinde zor koşullarda eğitim öğretim hizmeti veren eğitim emekçilerimiz en azından rahat bir ortamda çalışma imkanı bulurlar. Bunun dışında Sayın Bakan yine Adıyaman'da, Yayla Konak'ta ve Kömür'de, Gölbaşımızın Yukarı Nasırlı'da lise binalarına ihtiyacı. Efendim Yayla Konak, Kömür, Gölbaşı ilçemizin Yukarı Nasırlı. Nasırlı'da lise talebi var. Lise buralarda e, öğrenci sayısı çok fazla. Lise binamız yok. Bu konuda eğer bakanlık olarak bu konuda bir çalışma yürütürseniz iyi olur. Samsat'ta da Doğanca Köyü'nün ilkokulu yok Sayın Bakan. Bu daha önceki iki bin on yedi iki bin on sekiz Samsat depreminde hasar görmüştü. O günden beri bu konuda bir çalışma yapılmadı. Öğrenciler e, okula gidemiyorlar. Bunu da gündemimize almanızı bekliyoruz. Bunun dışında Sayın Bakan özellikle deprem illerinde öğretmenlerin barınma sorunu,
Sayın Tutdere buyurun lütfen. Bir dakika ilave süre.
öğretmenlerimizin barınma sorunu var. Şu şekilde yeni atamalarda problem yok ama daha önce deprem illerinde görev yapan öğretmenler o tarihlerde kira desteği alanlar şu anda konteynerden faydalanamıyorlar. Bu konuda ciddi bir sorun var. Burada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla da biz defalarca görüştük. Valilikler daha önce öğretmenler kira desteği aldı diye konteynerden faydalandırmıyorlar. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü geliyor. Siz bu konuda bir çalışma yaparsanız öğretmenlerimizin daha önce kira desteği almış olsalar dahi vazgeçmeleri durumunda konteynerda, konteynerlara yerleştirilmeli, yerleştirmeleri, barınma sorunlarının çözülmesini e, bekliyoruz. Çünkü bu konuda ciddi mağduriyet var. Düşünün, gidecek yeri olmayan, evi olmayan bir öğretmenin çocuklara ne faydası olacak? Bu konuda bakanlığımızın harekete geçmesini bekliyoruz. Bu sorun bütün deprem illerinde var ve öğretmenlerimiz de bu konuda sizlerden çözüm bekliyorlar. Ben e, bu bütçenin deprem illeri başta olmak üzere bütün Milli Eğitim camiasına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Size de çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi de